Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda şöyle iki renkten güzel bir bot patik modeli yapacağız. Bunun tabanı dikişsiz olacak. Gerekli malzemelerim iki renk patiklik ipim var ve 3 mm böyle misinalı şiş kullandım. 3 mm 2 adet tek tek ayrı şiş de kullanabilirsiniz. Öncelikle bu rengimle başlıyorum örmeye. Evet, şişime ilmeklerimi atıyorum. Tek şiş üzerine ilmeklerimizi atalım. Bu şekilde ilmeklerimi atıyorum. Toplamda 70 adet ilmek atalım. 70 adet ilmeğimi şişime attım. Bu 70 adet ilmek tüm ayak numaraları için uygundur. 36, 37, 38, 39, 40, 41 ayak numaralarına da bu şekilde aynı şekilde 70 ilmek atabilirsiniz. Sadece sıra sayılarında artma yapmanız yeterlidir. Şimdi ilk ilmeği örmeden aldım. Diğer ilmekleri ters olarak örüyorum. Benim yaptığım bu patik 38 ve 39 ayak numaralarına olur. İlmekleri ters olarak örüyorum. Böyle sıra sonuna kadar örelim. Son ilmeğime geldim. Son ilmeği her zaman düz olarak örüyorum. Örgümün arka yüzünü tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtim. Burada artık lastik örgüye başlayacağız. İlk ilmeği örmeden aldım. Her zaman ilk ilmeği örmeden alıp son ilmeği düz örüyorum. Kenarlar daha düzgün ortaya çıkıyor. Sonrasında iki ilmeği ters ördüm. Bir sonraki iki ilmeği düz örüyorum. Bu şekilde 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz. Bu şekilde devam edelim. En son böyle 3 ilmeğimiz birlikte düz denk geldi. Şimdi arkayı çevirdim. Arkada da ilmekleri olduğu gibi örüyorum. Göründüğü gibi ilk ilmeği örmeden aldım. İkisi ters. Onları ters ördüm. Bakın şöyle ikisi düz görünüyor. Onları düz örüyorum. Ters görünenleri ters, düz görünen ilmeklerimi düz örüyorum. Ters görünenleri ters, düz görünen ilmekleri düz örelim.
Yine böyle bakın 2 ters 2 düz 2 ters 2 düz şeklinde ilerleyelim. Örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüzde de yine ilmekleri göründüğü gibi örelim. Arka yüze geçerken renk geçişi yapalım. Evet, örgümün ön yüzünde böyle yine ilmekleri göründüğü gibi ördüm. Lastik örgüyü tamamladım. Şimdi arka yüzüne geçiyoruz. Orada koyu renkli pembe rengimi alıyorum. Dilerseniz aynı renkte ilerleyebilirsiniz. Farklı renklerde de örebilirsiniz. Bu ilmeğimle de yine renk geçişlerinde ilk ilmeği örelim. Örgümün arka yüzünde de ilmekleri olduğu gibi örerek pembe rengime, koyu pembe rengime geçişimi yaptım. Örgümün ön yüzüne geldim bakın bu şekilde. Örgünün iki defa örgünün ön yüzünden koyu pembe rengimle ördüm. İki defa açık pembe rengimle ördüm. Bu şekilde ilerledim. Bakın böyle lastik örgü kısmı. Renk geçişlerinizi istediğiniz miktarda yapabilirsiniz. İstediğiniz miktarda da bu lastik örgüyü örebilirsiniz. Bu şekilde örmeye devam edelim. Evet, lastik örgü sıralarımı bu şekilde tamamladım. Örgümün ön yüzünden koyu rengimle ördükten sonra şimdi arka yüze geçiyorum. Arka yüzde artık koyu renkli pembeyi kopardım. Onunla ilerlemeyeceğim. Renk geçişlerinde ilk ilmeği örelim. Lastik örgüyü bırakıyorum artık. İlmeklerin tamamını böyle ters olarak örüyorum. Ve renk geçişi yapalım. Örgümün ön yüzüne geldim ve ilmeklerimi 3'e ayıracağım. 4 ilmek orta kısımda olacak. 33 ilmek bu tarafta, 33 ilmek de bu tarafta olacak. Şimdi 33 tane ilmeğimi böyle örerek şişime alıyorum. 33 tane ilmeğimi böyle ters olarak ördüm. Artık haroşa örgüyü uyguluyoruz kenarlarda. Şimdi ortadaki 4 tane ilmeği öreceğim. Bunun için şöyle şişime ipimi bir doladım. 1 2 3 4. 4 tane düz ördüm. Şişime ipimi yine bir doladım. Delikli artma yaptım. Ve 33 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sırayı tamamlayalım. Örgümün arka yüzüne geçiyorum. Arka yüzde ilmeklerin tamamını ters olarak örelim. Ve örgünün ön yüzüne gelelim. Evet, tekrardan örgümün ön yüzüne geldim. Şimdi tekrardan devam ediyorum. İlmekleri ters olarak örüyorum. Düz ilmeklere kadar ters olarak örelim.
Düz ilmeklerime geldim. Burada artma yaptığım ilmeğim de vardı. Onu da ters olarak ördüm. Düz ilmeklere geldim. Düz ilmekleri örmeden şişime bir doluyorum. Yine bir delikli artma yaptım. Ve 4 tane düz ilmeğimi örüyorum. Bu artmalar örgünün ön yüzünde olacak. Arka yüzde yok. Düz ilmeklerimin 4'ünü de ördükten hemen sonra yine şişime bir doluyorum ve ters olarak örmeye devam ediyorum. Sırayı tamamlayalım. Evet, örgümü tamamladım ön yüzünü. Bakın şöyle ilk sırada delikli kısımları oluşturmuştuk. Şimdi ikinci sırada da oluşturduk. Evet, artmaları örgünün ön yüzünde yapıyoruz. Arka yüzünde hiç artma yapmadan aynı ilmek sayısıyla devam ediyoruz. Şu delikli kısımları sizlere şöyle göstermek istiyorum. Bakın şu kenardaki delikli kısımları yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane olana kadar bu şekilde örmeye devam edelim. Sonrasında böyle ikiye ayıracağız. Onu da birlikte yapalım. Şimdi delikli kısımlar 4 tane olana kadar böyle devam edelim. Evet, bakın bu şekilde kenarda 1, 2, 3, 4 diş haroşa sırası oldu. Delikli kısımlarda yine şöyle 1, 2, 3, 4 tane delikli kısmı oluşturduk. Örgümün ön yüzündeyim. Düz ilmeklere kadar ilmeklerin tamamını ters olarak örelim. Evet, düz ilmeklere kadar ördüm. Şimdi burada düz ilmeklerimizi 2 2 ayıracağız. Şimdi burada ipimi şişime doladım. Yine delikli kısımları da yapmaya devam ediyoruz. 2 tane düz ilmeğimi ördüm. Bakın 2 düz ilmeği ördüm. Buraya dikkat edelim. Bir kez daha doladım. Buradaki 2 düz ilmeği örüyorum. 2 düz ilmek arasına bir delikli artış yaptım. 2 düz ilmeği ördüm. Sonrasında yine bir doladım ve ilmekleri ters olarak örelim. Örgünün ön yüzünü tamamladım. Şimdi arka yüze geçiyoruz. Arka yüzde ilmeklerin tamamını ters olarak örelim. Arka yüzde ilmek artışı yok. Sırayı tamamlayalım. Örgümün ön yüzüne geldim. Yine düz ilmeklerime kadar ters olarak örüyorum. Evet, düz ilmeklerime geldim. Bakın görüntüsü bu şekilde. Artık düz ilmeğimizi 2 2 ayırdık. Şimdi düz ilmekleri örmeden bir doluyorum. 2 tane düz ilmeğimi örüyorum. Sonrasında yine şişime bir doluyorum. Burada arada bir ilmeğim kaldı. Onu ters örüyorum.
Ve düz ilmeklerime geldim. Onları örmeden bir doladım. 2 tane düz ilmeğimi ördüm. Sonrasında yine şişime bir doladım ve ilmekleri ters olarak örmeye devam ediyorum. Düz ilmeklerin başında ve sonunda delikli artmalarımız var. Böyle devam edelim. Evet, örgümü tamamladım. Arka yüze geçeceğiz. Arka yüzde ilmeklerin tamamını hiç artma yapmadan örüyoruz. Bu düz ilmeklerin başında ve sonunda birer doluyoruz. Yine bu düz ilmeklerin de başında ve sonunda birer dolayarak artış yapmaya devam ediyoruz. Bakın şöyle delikli artmalarımız olacak. Şöyle patiğimde göstereyim. Böyle daha net anlaşılacak bakın. İki düz ilmeğim bu tarafa doğru, bu iki düz ilmeğim de bu tarafa doğru. Bu ortadaki ilmekler artacak. Yine yanlardaki ilmekler de artmaya devam edecek. Bakın iki düz ilmeği örmeden hemen önce bir doluyoruz. İki düz ilmeği örüp hemen bir doluyoruz. Aradakiler ters. Düz ilmeklere gelince bir doluyoruz. İki düz ilmek, bir doluyoruz ve ters olarak örmeye devam ediyoruz. Böyle şöyle yukarıdan aşağıya doğru saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane delikli kısım olacak. Bakın şöyle aşağıya doğru. Yine aynı bu şekilde aşağıya doğru 13 tane delikli kısım olunca ben örmeyi bıraktım. Evet, bakın bu şekilde sıralarımı tamamladım. Böyle delikli kısımlarımı oluşturdum. Şöyle sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 adet deliğimizi oluşturmuş olduk. Şöyle yukarıdan aşağıya doğru. Yine aynısını bu tarafta da böyle. Daha büyük ayak numaraları için bunu daha da arttırabilirsiniz. 1-2 sıra daha böyle artma yapabilirsiniz. Ben burada bıraktım. Şimdi burada elimdeki ilmek sayısıyla 3 diş haroşa sırası öreceğim. Yani o artmaları bıraktım. Şu düz örgüyü de bırakacağım. İlmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak öreceğim ve toplamda 3 diş haroşa sırası yapacağım. Aynı ilmek sayısıyla. Artık modeli de yapmıyoruz, artma da yapmıyoruz. Elimizdeki ilmek sayısıyla 3 diş haroşa sırası örelim. Evet, 3 diş haroşa sırasını da ördüm. Şöyle göstereyim bakın. 1, 2, 3. Örgümün şu an ön yüzündeyim ve ilmeklerimi 3'e ayıracağım. 51 ilmek bu tarafta, 11 ilmek ortada, 51 ilmek bu tarafta olacak. Ortadaki 11 ilmek üzerinden örgümüzün taban kısmını öreceğiz. Şöyle göstereyim bakın. Şöyle bir taban öreceğiz 11 ilmek üzerinden. Şimdi 51 tane ilmeğimi örerek geliyorum. 51 adet ilmeğimi bu şekilde ördüm. Şimdi ortadaki 11 ilmeğimi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tanesini ördüm. Şimdi sonuncu 11.yi örerken buradan yanına bir ilmek alarak ikisini birlikte ters örüyorum. Buradan bir ilmek eksilmiş oldu. Şimdi örgümü çeviriyorum. Başa kadar gitmiyorum. 11 ilmek üzerinden tabanını örüyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Yine 10 taneyi ördüm. Sonuncu 11. ile buradan yanına bir ilmek alarak ikisini birlikte ters ördüm. Buradan yine bir ilmek eksilttim. Şimdi örgümü çeviriyorum. İlmekleri saymadan da yapabilirsiniz. Çünkü sonuncu ilmeğin yeri zaten böyle belli oluyor. Sayarak da ilerleyebilirsiniz. Ben hiç saymıyorum artık. Çünkü ilmeğin yeri belli. Her zaman 11. ilmeği buradan diğer taraftan yanına bir ilmek alarak ters örüyoruz. Ve örgümüzü çeviriyoruz. İki tarafta da başa kadar gitmiyoruz. Ortadaki 11 ilmek üzerinden devam ediyoruz. Bir kez daha birlikte yapalım. Haroşa örgüyü uyguluyoruz. İlmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örüyorum ben. Bu şekilde haroşa örgüyü oluşturuyorum. Yine 11. ilmeğe geldim. Buradan bir ilmek yanına alarak ikisini birlikte ördüm. Bakın ortada hep 11 ilmek ilerliyor. Şöyle çevirdim. Böyle örerek devam edeceğiz. Şöyle gösterdiğim gibi böyle devam edelim. Bu tarafta ve bu tarafta beşer ilmek kalana kadar devam edelim. Evet, bakın bu şekilde böyle örerek geldim. 5 ilmeğim bu tarafta kaldı. 11 ilmek ortada, 5 ilmek de bu tarafta kaldı. Şimdi ilmeklerimizi hem buradakileri azaltarak gideceğiz, ilerleyeceğiz, hem de ortadakileri azaltacağız. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğer ikisini birlikte ters örüyorum bakın. Sonrasında tek tek örüyorum. En son 3 tane kaldı. Şu ikisini birlikte örüyorum. Sonuncu ilmekte de buradan bir ilmek yanına alarak aynı şekilde örmeye devam ettim. Örgümü çevirdim. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğerlerini tek tek örüyorum.
Son ilmeğe geldim. Bununla buradan yanına bir ilmek alarak ördüm. Çevirdim. Bakın hem kenarları hem ortayı eksiltiyoruz. İlk ilmeği örmeden aldım. Şöyle ikisini birlikte ördüm. Tek tek örüyorum. Son 3 ilmek kala tekrar ikisini birlikte örüyorum. Son ilmekle de buradan bir ilmek yanına alarak ördüm. Ortadaki ilmekleri 2, 4, 6, 7'ye düşürdüm 11'de. Şimdi çevirdim örgümü. Arkada tek tek örüyorum. Tekrar iki ilmeği birlikte ördüm. Örgümü çevirdim. Bu ilmeklerimi de azaltıyorum. Şimdi orta kısımdayım yine ve örgünün ön yüzündeyim. İki ilmeği birlikte ters ördüm. Bir taneyi tek ördüm. Son kalan 3 ilmekten ikisini birlikte ördüm. Buradan bir ilmekle ikisini birlikte ördüm. Ortada 5 ilmeğim. Bu kenarda 2, bu kenarda 3 ilmeğim kaldı. Şimdi çeviriyorum. Arka yüzde tek tek örüyorum. Buradan bir ilmeği yanına aldım. İkisini birlikte ördüm. Şimdi örgümü tekrar çevirdim. Orta kısımda böyle 5 ilmeğim kaldı. İlk ilmeği örmeden aldım. 2 2 değil, şöyle üçünü birlikte öreceğim bu sefer. Üçünü birlikte ters ördüm. Son ilmeğim kaldı. Son ilmekle buradan yanına bir ilmek alarak ikisini birlikte ördüm. Örgümü çevirdim. İlk ilmeği ördüm. Buradan bir ilmek alarak yanına ikisini birlikte ördüm. Bakın ortada 3 ilmek, kenarlarda birer ilmek kaldı şu an. İlk ilmeği örmeden aldım. Sonra bu kalan 3 ilmeği birlikte ters ördüm. Örgümü çeviriyorum. 3 ilmeği birlikte ters ördüm. Şöyle göstereyim bakın. Şöyle üçgen şeklini vermiş olduk ve burayı böyle bitirdim.
Görüntüsü bu şekilde olacak. Bu kenarda 5 ilmek, bu kenarda 5 ilmek, ortada 11 ilmek kaldı ve ilmekleri hem kenarlardakileri aynı şekilde eksilttim hem de ortadakileri örgünün her ön yüzünde bir kenardan 2, son kenardan 2 2 örerek böyle azaltarak bu şekli verdim. Şimdi ipimi biraz şöyle uzunca kesip bunu dikmek için kullanacağım. Şöyle çektim. Bakın görüntüsü bu şekilde oldu. Şu kısmını da tersinden dikelim. Şöyle tersini çevirelim. İpimize iğnemizi geçirip bu kısmını dikelim. Evet, dikimini tamamladım. Düz tarafını da çevirdim. Bakın görüntüsü bu şekilde olacak. Güzel bir bot patik modeli ördük. Ayakta duruşu da bakın bu şekilde. Taban kısmını şöyle sizlere göstereyim. Gerçekten güzel bir model oldu. Sizlere şuradaki ilmek sayısı fazla gelirse daha az sayıda başlayabilirsiniz ilmek sayısını. Şuralardaki ilmek sayılarında artma yaparsınız. Bu şekilde ayarlama yapabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. İnşallah sizler de severek ve beğenerek benimle birlikte örersiniz. Kanalıma abone değilseniz videolarımı, örgülerimi takip etmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.